Öncelikle Türkiye'mize geçmiş olsun. Deprem bölgesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Biz, gönlümüz, yüreğimiz her zaman oradadır. Kardeşlerimizle birliktedir. Biz de okulumuzda öğrencilerimizle birlikte kermes düzenledik. Bu kermes öğrencilerimiz tarafından yapıldı. Tüm organizasyon, her türlü iş ve işlemleri kendileri yaptılar. onuncu sınıf öğrencilerimizin gerçekleştirdiği kermeste elde ettiğimiz gelirlerle bizler o bölgedeki Maraş, Elbistan bölgesindeki kardeşlerimize inşallah burada hazırlamış olduğumuz gıda yardımıyla ulaştırmaya çalışacağız. Tekrar Türkiye'mizin başı sağ olsun, geçmiş olsun. İnşallah her daim oradakilerin yaralarını sarmak adına bu etkinliklerimizi gerçekleştireceğiz. O yaralar sarılıp son bulana kadar bu tür etkinlikler ve hizmetlerimiz devam edecektir. Ve diyoruz ki Türkiye onlar için tek yürektir.